Evet arkadaşlar, geldik şimdi kenarlarına göre üçgenler. Bir önceki dersimizde açılarına göre olan kısımlarını görmüştük. Şimdi ise kenar uzunluklarına göre üçgenleri gruplandıralım. Şimdi kenar uzunluklarına göre arkadaşlar çeşit kenar, ikizkenar ve eşkenar olmak şekilde üç farklı grubumuz var. Çeşit kenar üçgen nedir? Tüm kenar uzunlukları ve iç açıları birbirinden farklı olacak. Bak adı üstünde çeşit olacak. Her biri ayrı bir şey olacak. Biz bu tip üçgenlere çeşit kenar diyoruz. Ne olacakmış? Tüm kenarları farklı, tüm açıları birbirinden farklı olmak zorunda. Peki ikizkenar? Bak ne diyor? İki tane kenarı aynı olan üçgenlere ikiz kenar üçgen adını veriyoruz. Ve bu eşit kenarların birleştiği yere, bu iki tane eşit kenarın birleştiği yere tepe, diğerlerine ise taban açısı adını veriyoruz. Doğal olarak iki kenar aynıysa iki tane de açısı aynı olmak zorundadır arkadaşlar. Şöyle geldim bir diğer özelliğime, eşkenar. Eşkenar deyince ne canlanacak gözümde? Tüm kenarları aynı, tüm açıları aynı ve açılar altmış derece olmak zorunda. Hemen şöyle toparlıyorum. Eşkenarda tüm kenarlar aynı, ikizkenarda sadece iki kenar, iki açı aynı, çeşit kenarda ise hepsi birbirinden farklı olmak zorunda. O zaman aşağıda verilen üçgenleri kenarlarına göre adlandırınız dediğine göre bakıyorum kenarları birbirinden farklı, çeşit kenar. İki tane kenarı birbirine eşit, ikiz kenar. Tüm kenarlar birbirinden farklı, çeşit kenar. Bakıyorum tüm kenarları birbirine eşit, eşkenar. Bak iki tane açısı birbirine eşit, ikizkenar. Tüm açılar birbirinden farklı, çeşit kenar. Yani kenar uzunluğunu vermeden açılardan da yola çıkarak bana sorabilir. Geldim örneğime, test bölümüme. Birinci soruda diyor ki aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakıyorum. Bu ikizkenar. Şöyle not alayım. Bu ikizkenar. Bu çeşit kenar. Çeşit kenar. Bakıyorum tüm kenarlar birbirinden farklı, çeşit kenar. E o zaman A şıkkı ikizkenar olduğu için diğerlerinden farklı bir üçgen geldi. Şekilde verilen A ve B noktaları hangi nokta ile birleştirilirse ikizkenar üçgen oluşturulur? Şöyle bir düşünelim.
Mesela K ile birleştirsek, yani aslına bakacak olursan şurada evet arkadaşlar N harfi burada çıkmamış. Sizin kitabınızda yüzde doksan olacak. Şimdi K ile birleştirirsen bak ikizkenarlık olmuyor. L ile birleştirirsen bir, iki, üç, dört oluyor. Yine olmuyor. M ile birleştirirsen yine olmayacak. O zaman şöyle sildim. N ile birleştirirsen bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde şuradan birleştirdim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç olarak karşıma geldi. Evet, bu soruda bir hata var. Burayı kesiyoruz. Geldim üçüncü soruya arkadaşlar. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi yanlıştır? Geniş açılı ikizkenar üçgen yoktur. Doğru. Diyebilir miyim? Diyemem. Neden? Bak. Atıyorum burası yüz yirmi olsun, burası otuz, burası da otuz olsun. Hem ikizkenar hem de geniş açılı. Bunu geçtim. Eşkenar üçgenler dar açılı üçgenlerdir. Tüm açılar altmış derece olduğuna göre dar açılı üçgenlerdir. Doğru. Çeşitkenar bir üçgen geniş açılı bir üçgen olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. İkizkenar bir üçgenin tepe açısı doksan derece olabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Yanlış olan sadece bir tane, o da A olarak geldi arkadaşlar. Geldim dördüncü soruya. Açı ölçüleri verilen A B C üçgen için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Dar açılı diyor. Hayır bak burada doksan derece var, gitti. Dar açılı diyor. Hayır bak doksan derece var, bu dik açılı, gitti. Dik açılı dik açılı, tamam. Çeşit kenar diyor. Hepsi birbirinden farklı olduğu için doğru. İkizkenar değil. İkizkenar olması için ne gerekiyordu? İki açının da eşit olması gerekiyordu. O yüzden cevap Ceyhan olarak geldi arkadaşlar. Geldim beşinci soruya. Verilen K L M üçgen için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İki tane açısı birbirine eşit mi? Tamam. O zaman biz buna ne diyeceğiz? İkizkenar üçgen olarak hemen adlandırıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki testimizde tekrar görüşmek üzere.